Selam aleyküm sevgili dostlarım. Bir videoda daha sizlerle beraber olmanın mutluluğu, sevinci, tabii ki de heyecanı içerisindeyim. İnşallah iyisinizdir. Keyfiniz, sıhhatiniz yerindedir. Neşeniz de öyle. Sonbahara girdik. Sonbahar ayları en çok sevdiğim aylardandır. Ne çok soğuk ne çok sıcak. Ilıman geçtiği için gerçekten çok seviyorum. Ve bu sevgiyle beraber sizlere Parlez-vous Fransızca diyorum. Parlez-vous Fransızca? <laughs> Evet, şimdi ki öykümüz yine rahmetle, sevgiyle, minnetle andığım Aziz Nesin hocamın bir öyküsü. Parlez-vous Fransızca? Parlez-vous Français değil, Parlez-vous Fransızca? Bakalım bu öykü bizlere neler neler anlatıyor. Fransızcadan çevirdiğim romanımı kitapçıya bıraktım. Parasını da aldım. Beyazıt'a doğru yürümeye başladım. Önümde dalgalana dalgalana akar gibi bir kadın gidiyor. İnsanın önünde her zaman bir kadın gidebilir. Ama böyle bir kadın olursa işte o zaman insan önünde gidenin kadın olduğunun farkına varır. Kiminle olsa istediğine bahse girerim ki bu kadın Fransız. Saçının ucundan iskarpinin ökçesine kadar Paris kokuyor. Boynundaki beyaz puanlı mavi eşarp gelip geçenleri çağırır gibi rüzgarda pır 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 kanat çırpıyor. Ben dememiş miydim bu kadın Fransız diye? Nasıl da anlamışım ama. Caddedeki trafik polisine gitti. Söylediklerini duyuyordum. Excusez-moi, monsieur l'agent. Parlez-vous français? Polis şaşırdı. Hı, efendim? Parlez-vous français? Yineledi kadın. Trafik polisi bir şeyler yapmak, bir şeyler söylemek istiyor ama elinden bir şey gelmediği için de ne yapacağını bilemeden telaşlı telaşlı boyuna elini kolunu oynatıyor. Genç Fransız kadınına yardım etmek için çırpınıyor. Tüh, şu işe bak, turist turist deyip dururken turist ayağımıza kadar gelmiş ama onun da dilini derdini anlayamıyoruz. Polisin Fransız kadına yardım için çırpınmasından turizm işini iyice benimsediği belli. Umarsız kalan polis yoldan geçenlere "Hey, hey yurttaşlar, içinizde Fransızca bilen yok mu yahu?" diye seslendi. Aldıran olmadı. Yalnız bir yaşlıca adam "Valla bilsem ne olacak, yardım ederdim ama bilmiyorum" dedi. Sonra ekledi. Çocukken donne-moi falan diye bir şeyler öğrenmiştik. Ama donne-moi önböze mi neydi?
Trafik polisi Fransız kadınına bir ille de yardım etmek istiyordu. Kadına eliyle gel işareti yaptı. Polisle kadın karşıya kaldırıma çıktılar. Onlar üç okul çocuğu oradan üç okul çocuğu geçiyor. 15-16 yaşlarında polis çocuklardan birinin kolunu tutup, gözlerim yaşardı, artık okuyamıyorum. Lütfen affedin, eğer okuyamıyorsam bilin ki okuyamadığımdan <laughs> değil, gözlerim yaşardı gülmekten. "Oğlum, parlez-vous français?" diye sordu polis. Oğlan şöyle bir duraksadıktan sonra yardım istercesine arkadaşlarına baktı. Polisin yarı Türkçe yarı Fransızca sözleri öğrencileri şaşırtmıştı. <clears throat> Polis öteki çocuğa döndü. "Parlez-vous français oğlum?" Öğrenci "No amca" dedi. Üçüncü öğrenci "Oui ama amca konuşamam ki" dedi. Fransız kadın "Par où il faut aller" diye söze başladıysa da kadın da polisin çevresini birden çeviren meraklı kalabalığın gürültüsünden kadının sözleri boğuldu. "İngilizce olsa kolay" dedi. "Ben İngilizcenin entrikasını konuşurum" dedi. Elenikasını konuşurum dedi, pardon. Biri de ona "İngilizceyi herkes bilir" dedi. Kalabalıktan konuşanlar arttı. "Yahu kadın pek sıkışmış gibi. Sakın helayı sormasın." <laughs> Olur ya olur. Niye olmasın? "Yazık kadıncağıza ha" dedi. "Yardım edelim zavallıya." Türkçeyi Fransızmış gibi konuşursa kadının anlayacağını sanan bir delikanlı şöyle dedi. Madam, <laughs> bunları ben kendim yaşadığım için gülüyorum. "Madam pardon, yahu sen arıyor burada helal." Ay Allah'ım yarabbim Resulallah. Birisi "Hela deme yabancı kadına. Ayıp olur" deyip düzeltti. "Tuvalet madam tuvalet. Senin var tuvalet." Trafik polisi yine öğrencilere döndü. "Tüh! Bir de öğrenci olacaksın. Yazıklar olsun. Bir parlevuya karşı laf edemediniz." <laughs> Bir parlevuya. Çocuklardan biri şaşkınlıkla olacak kadına sordu. <laughs> Parlez-vous français? <laughs> Kadın gülümseyerek konuştu. Oui, naturellement. <laughs> Naturellement. Où est la musée de l'archéologie?
Polis bu konuşmadan öyle memnun olmuştu ki çocuğu desteklemeye başladı coşkuyla. Hadi oğlum susma, cevap ver. Biraz daha parlez-vous Fransızca. Parle oğlum, parle, parle oğlum, hadi, hadi. Amca konuşamam, yalnız okurum. Arkadaşı bu öğrenciye yükleniyor. Hani Fransızcadan bir de 9 aldın, konuş da görelim. Gramer sorsa bilirim, baksana parlez-vous diyor. Fransız kadın sorup soracağına pişman olmuştu ama bir kez sormuş bulunmuştu. Kendisine yardım için çırpınan bunca insanı bırakıp oradan gidemiyordu. Polis içinizde bir tek bir parlez-vous Fransızca yok mu be? Bir ses yükseliyor. Oui ama comme ci comme ça. Birisi eleştiriyor. Ona comme ci comme ça denmez. Vay efendim ya ne denirmiş? Un peu denir, un peu. Ya ha un peu comme ci comme ça o kadar iyi Fransızca biliyorsan gel sen konuş. Pratik yok pratik. Kitap olsa çatır çatır çevireyim sana. Bey haklı. Çok haklısınız beyefendi. Çünkü efendim traduksiyon başka, parlez-vous başka. Öğrencilerden biri arkadaşını yüreklendiriyor. Vallahi sen istersen konuşursa hadi konuş be. Öbür öğrenci uyarıyor. Be deme yahu, kadın çakar da ayıp olur. Fransız kadın B'den ne anlasın be oğlum. B herhalde her dilde B'dir. B'nin aynı Fransızcası ayrı yok ki. Turiste yardım edememekten canı çok sıkılan polis öğrencilere çıkışıyor. Bu kadar öğrencisiniz. İçinizden biri de şu kadının parlez-vous'una karşı bir laf edemedi. Yazıklar olsun. Fransızca sınavından 9 alan öğrenci utana utana régulier fiilleri sorsun bak nasıl söylüyorum su gibi dedi. Régulier yani düzenli fiiller, regular. Tedirgin olmaya başlayan turist kadın anlasınlar diye tane tane konuştu. Pardon monsieur l'agent, j'aimerais aller au musée d'archéologie. En ce qu'on appelle de Topkapi. Polis çalışkan öğrenciye sordu. Ne diyor? Topkapı diyor. Bir yaşlı adam. Yani bu kadın ta Fransa'dan Topkapı'ya mı gelmiş? <laughs> Ya ne için gelecekti? Turist değil mi beyim? Size ne, ister Topkapı'ya gider ister Ahırkapı'ya. <laughs> Orası öyle de ne yapacakmış Topkapı'ya da merak ettim. Çok üzgün olan polis bir daha kalabalığa seslendi. İçinizde iki kelime Fransızca bilen yok mu yahu? Bastonuna dayanmış duran bir yaşlı, benim aklımda birkaç kelime kalmış eskiden ama bu kadına söylenmez ki dedi. Polis, söyle söyle, söyle bir şeyler de ne söylersen söyle dedi. Efendim, ben bunu 30 küsur sene önce Şehzadebaşı'nda bir Tuluat tiyatrosunda duymuştum. Ta o zamandan aklımda kalmış. Je vous aime, je vous ai de tout mon cœur, oh mon amour. Bir kahkaha atan Fransız kadın, Je vous remercie monsieur. <laughs> Merci. Mais il diyor, derdini anlatmaya çalıştığı kimse niye güldüğünü bilmiyor. Ama herkes kahkahadan kırılıyordu. Polisin son umudu yine öğrencilerdi. Hadi be oğlum, bunda sıkılacak ne var? 50 yaşlarında gösteren bir adam. Şimdiki çocuklar haylaz diyor. Bizim zamanımızda ben orta mektepteyken vallahi Pierre Loti'yi tercüme ederdim. Değil böyle parlez-vous Fransızca filan, bülbül gibi konuşurduk beyim. Vallahi doğru. Ben kaç kere Fransızca hocasının bile yanlışını düzeltmiş ve çıkarmış adamım. Herif kızıp beni sınıfta bırakmıştı. Bir delikanlı yanaklarını şişirip elini kapalı dudaklarına koyarak öyle ince bir ses çıkardı ki bu alaylı sese herkes güldü. Ama konuşan adam hiç bozuntuya vermeden sözünü sürdürdü. Bu zamanda insanın aklında Fransızca mı kalır? Vallahi sabah ne dediğimi bile hatırlayamıyorum. Kadında da kabahat var ya, neden? Bre kadın, yabancı bir memlekete geliyorsun. 2-3 kelime öğren be, değil mi ama? Çok doğru. Yani biz olsak kaşla gözle, işaret mişaretle az buçuk gene derdimizi anlatırız. Bu yabancılarda hiç iş yok. Yahu çok ayıp oldu be. Hiç olmazsa kadına bir kahve ısmarlasak. Bir kahveyle olur mu hiç? Ben yemek bile ısmarlarım ama kadına nasıl anlatacağız bunu? Öğrenci, yemek demek manger demek dedi. Bir kadın mangeyi herkes biliyor oğlum. Salon Salamanca oradan geliyor işte. Fransız kadın kalabalıktan kendine yol açmaya çalışırken polis dolmuş arabasına yolcu çağıran denekçiler gibi hani bir kişi parlez-vous français bir kişi diye kalabalığa seslenip bakındı. Bir öğrenci birden oui diye bağırdı. Arkadaş oui demek kolay. Gel de şimdi konuş bakalım dedi. Çocuklar aralarında fiskosla konuşmaya başladılar. Avoir fiilinin endikatif présent'ı nasıldı ulan? J'avais, tu avais, il avait, nous avons, vous avez, ils. Avez mi son mu? Değil be. Senin dediğin passé simple. Bir kere bu parlez-vous fiili negatif mi yoksa régulier mi? Kalabalığı yarıp gitmek isteyen kadına polis ille de yardım etmek istediği için kadının elini tutmuş söyleniyordu. Madame pardon, une minute, une minute. Çocuklar şimdi konuşacak. Çocuklara hadi be oğlum gayret biraz. Bir öğrenci. Bir kere bunun başına da je suis gelecek dedi. Je suis gelecek ama ondan sonra sujet, ondan sonra da verb. Fransız kadın yine bir şeyler söyledi. Je vous remercie, monsieur l'agent. Je viens de Champs-Élysées. Si vous voulez <laughs> leçon, la discussion. <laughs> Öğrencilerden biri de "Oui madame, oui, je suis parle français" dedi. Kalabalıktan bir alkış koptu. Kadınla çocuğun konuştuğunu sanmışlardı ya da içlerinden öyle gelmişti. Öyle olmasını istemişlerdi. Kalabalık açıldı. Fransız kadın geçip gitti. Anlıyorum şimdi. İçinizden bana soruyorsunuzdur. Madem sen Fransızcadan roman çeviriyorsun, neden kadınla konuşmadın? Ben Fransızca bilmem ki. Öyleyse nasıl mı Fransızcadan roman çeviriyorum? Eski Türkçe zamanında Fransızcadan çevrilmiş birçok roman var. Ben işte eski Türkçe basılı Fransızcadan çevrilmiş romanları yeni Türkçeyle yeniden yazar, Fransızcadan çevirdim diye yayın evlerine satarım. Bana parlez-vous français diye sormak kimsenin aklına gelmez. Evet sevgili dostlarım, gerçekten çok güzel bir şeydi. Parlez-vous Fransızca? <laughs> Bizim tıpkı artık bundan böyle Turkey ya da Türkay demememiz, Türkiye dememiz gibi bir şey. Parlez-vous Fransızca? <laughs> Hepinizi Allah'a emanet ediyor. Paylaştığınız, izlediğiniz, yorumlarınız için ve de bildirim zillerini açıp tuttuğunuz için sizlere ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Berlin'den selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalınız.